Sayın Bakanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve Azerbaycan Milli Meclisi'nin çok değerli milletvekilleri, değerli Büyükelçim, saygıdeğer konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 20 Ocak'ta hayatını kaybeden şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. 20 Ocak gerçekten Azerbaycan tarihi için son derece önemli. Dolayısıyla Azerbaycan için önemli olanın Türk dünyası için de önemli olduğu bilinciyle hepimiz için son derece önemli bir gün. Orada hayatını kaybeden Azerbaycanlı şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Azerbaycan'a gittiğimiz zaman, Bakü'ye gittiğimiz zaman gidenler çok iyi bilir. Bu salondakilerin hemen hemen tüm kardeşlerim, konuklarımız gitmişlerdir. Önce rahmetli Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret ederiz. Muhterem eşlerinin Fatiha'mızı okuruz. Daha sonra şehitliğe gidilir. Şehitlikte önce 20 Ocak şehitlerinin anıtları vardır. Orada baktığınız zaman büyük çoğunluğu 137 kişi, bendeki bilgi videoda 134 olarak ifade edildi. Büyük çoğunluğu Azerbaycan'da, Bakü'de yaşayan Azerbaycanlı kardeşlerimizden oluşur. Ama çok enteresan bir hadise. Orada bazı Rus vatandaşlarının ve bazı Yahudi vatandaşlarının da kabrinin olduğunu görürsünüz. Bu şunu gösteriyor. 20 Ocak 1990 tarihinde Bakü'ye saldıran emperyalist güçler Müslüman, Yahudi, Hristiyan ayrımı yapmaksızın, mezhep, ırk ayrımı yapmaksızın topyekün bir katliama girişmişler. Ve bununla Azerbaycan'ın tam olarak kontrol altına alınmasını istemişler. Ama görüyoruz ki ve biraz önce benden önce konuşan değerli milletvekillerimiz Yakup Muallim ve Yusuf Halaçoğlu Beyefendi ifade ettiler. Esasında Azerbaycan'ın yeniden bağımsızlığını kazanmasının kıvılcımını ateşlemişler. Onlar belki o kanları dökerek Azerbaycan'ı tamamen yok etmeyi belki de düşünmüşlerdi ama Azerbaycan yeniden küllerinden doğdu ve yeniden bağımsızlığını kazandı. Tıpkı 1918'den sonra bağımsızlığını kazanması gibi. Bu coğrafya tabii acılarla yoğrulmuş bir coğrafya. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bayraklarına baktığınız zaman oradaki kırmızı renklerin şehitlerin kanından alındığına inanırız. Şehitlik gerçekten bizim açımızdan son derece önemlidir. Biz şehitlerimizle, gazilerimizle varlığımızı koruduğumuzu düşünürüz. Onlar bizim gönlümüzde her geçen dakika büyüyen kahramanlardır. Onları biz gönlümüzde büyüterek esasında onlardan aldığımız güçle ülkelerimizi büyüttüğümüzü düşünürüz. Nitekim gerek Kurtuluş Savaşı'nda gerekse 1918 ve 1918'deki Bakü saldırısında ve 1990'daki ikinci Bakü saldırısından sonra hem Türkiye Cumhuriyeti'nin hem Azerbaycan Cumhuriyeti'nin güçlendiğini görüyoruz. Bugün baktığımız zaman Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz ki Azerbaycan, Güney Kafkasya'nın yükselen bir yıldızı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin geçici üyesi. Türkiye'de dünyada giderek gücünü artıran bir ülke. Aramızdaki birlik beraberliğin her geçen dakika büyüdüğünü görüyorum. Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı ve onun bir üyesi olarak burada çok değerli üyelerimiz de var. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ama iki değerli hocam, Yakup Hocam ve Yusuf Hocam da vurguladı. Hala bütün Türk dünyasında çözülmesi gereken problemler var. Aynı dili konuşmamız gerekiyor. Birbirimizi daha fazla anlamamız gerekiyor. Daha fazla yakınlaşmamız gerekiyor. Daha fazla yakınlaşırsak, daha bir ve beraber olursak daha güçlü ülkeler olacağımızı ve esasında insanlığa da hizmet edeceğimizi düşünürüm. Bizler güçlendikçe sevginin güçleneceğini, bizler güçlendikçe medeniyetin güçleneceğini düşünüyorum. O yüzden bizler 20 Ocak 1990 tarihinde hayatını kaybeden şehitlerimizin gerçekten bizim güçlerimize güç kattığının inancı içerisindeyiz. Allah onlara rahmet etsin. Allah tekrardan aynı acıları bize yaşatmasın. Allah bizim birliğimizi, beraberliğimizi ve dirliğimizi artırsın diyor. Tekrar rahmet diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmasından dolayı Sayın Necdet Ünüvar'a teşekkür ediyoruz.